Özel üniversitelerde okuyan binlerce öğrenci son dönemde okul ücretlerinin yüksek oranlarda artmasından dolayı mağdur. Bir önceki döneme göre iki hatta üç katı ücret isteniyor öğrencilerden. İşte o fahiş zamlarla ilgili çok önemli bir gelişme var. Bir öğrenci yüzde yüz kırk beşe varan zam oranını yargıya taşıdı. Mahkeme de on iki aylık TÜFE ortalamasının dikkate alınmasına karar verdi.
Geçen sene uygulanan fiyata neredeyse yüzde yüz zam yapıldı.
beş yüz binden bir milyon yüze falan çıkarttılar.
Özel üniversitede okuyan bir öğrenci de yüzde yüz kırk beşlik zam oranına itiraz etti. Mahkemeden emsal niteliğinde bir karar çıktı.
Bu karara göre TÜFE on iki aylık ortalamasının üstünde üniversite öğrenciye bir zam yapamayacak. Dolayısıyla TÜFE on iki aylık ortalaması bugün günümüzde yüzde altmış beş, geçtiğimiz yıl yüz bin lira olan bir eğitim öğretim ücreti bu yıl en fazla yüz altmış beş bin lira olabilir diyor.
Özel bir üniversitede işletme bölümü okuyan o öğrenci iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında elli beş bin lira ücret ödeyerek okula kaydolmuştu. Ancak ikinci sınıfta yüzde yüz kırk beş oranında bir zam yapıldı ve eğitim ücreti yüz yirmi beş bin lira oldu. O öğrenci ise konuyu yargıya götürdü.
Tüketici Mahkemesi öğrencinin itirazını haklı buldu. Zammın enflasyon oranını geçemeyeceğini belirtti.
Tıpkı konut kiralarında ya da iş yeri kiralarındaki bir yıllık artış oranı gibi geçtiğimiz yıl verilen eğitim öğretim yılındaki fiyata ancak bir kira bedeline yapılabilecek bir zam kadar zam yapılabileceğini söylüyor.
Mahkemenin verdiği o karar özel okullarda okuyan on binlerce öğrenci ve veli için de umut oldu. Peki enflasyon oranlarının üstünde zamlı ücret ödeyen birisi geçmiş yıllara dönük dava açarak o farkı geri alabilir mi?
Geçmişe yönelik değil, geleceğe yönelik olarak talebin kabulüne karar verilmiş.
Uzmanlara göre sadece özel üniversiteleri değil, tüm özel okulları kapsıyor.